Mehmet Zihni Efendi'nin Nimet İslam adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Ef'al-i salatın ter- terkibi, yani namazın fiillerinin yapılma biçimi ve sırasını işlediğimiz bu konuda devam etmekteyiz. Musalli, yani namaz kılan kişi, iftitah tekbirini müteakip, iftitah tekbirini aldıktan sonra ellerini yanlarına salıvermeyerek keyfiyeti e, süneni salatta mezkur olduğu üzere, yani Peygamberimizin e, nam- sünnetinde namazda belirtildiği üzere el bağlar ki buna itimat tabiri olur. Yani namazda el bağlamaya e, ne denir? İtimat denir. İtimat zahir mezhepte süneni kıyamdır. Yani Hanefi mezhebinin e, zahir mezhebine göre itimat, yani namazda el bağlamak e, kıyamın sünnetidir. Velev ki hükmen olsun. Yani isterse oturarak hastalıktan ya da dolayı, mazeretten dolayı ya da nafile olarak olsun. Bu e, kıyamın e, neyidir? Sünnetidir. Kuden, yani oturarak namaz kılmakta olduğu gibi, yani bu da hükmen ayakta sayılır. Hasta olarak ya da nafile namazı oturarak kılmakta olan kişi, o hükmen o ayakta hükmünde olduğu için onda da sünnet el bağlamaktır. İmam Muhammed indinde itimat, yani namazda elleri bağlamak sünneti kıraat olduğundan, yani Kur'an okumanın sünnet olduğundan musalli, namaz kılan, hali senada ellerini salıverir. İmam Muhammed'e göre Sübhaneke okurken e, ve benzer şeylerde Kur'an okumaya geçmeden e, ellerini salıverir. Her kıyam ki onda karar ve zikri mesnun vardır. Yani sünnet olan zikirler vardır. Namaz kılan musalli onda itimat eder. Yani el bağlar. Hali sena, e, kunut, cenaze namazı gibi. Evet, e, namaz kılan kişi zikrin, namazdaki zikrin bir sünneti, ayakta durmanın sünneti olarak el bağlar diyor. Kavmede e, karar ve bayram tekbirleri arasında e, zikri mesnun olmadığından, yani e, bayram tekbirleriyle Bayram tekbirlerini getirirken ayakta duran kişi sünnet zikirler olmadığından musalli onda itimat etmeyip ellerini yanlarına salıverir. Yani bayram namazında e, biliyorsunuz normal tekbirin dışında tekbirler alınır. Bu tekbirlerde e, arada hiçbir zikir, sena olmadığından kişi elini bağlamaz. Her tekbir aldıktan sonra elini yanlara salıverir. İtimadı müteakip, yani ellerini bağladıktan sonra musalli, namaz kılan istiftah eder. Yani Sübhaneke okur. Bunun da dipnotunda şöyle diyor. Sübhaneke okumaya sena denildiği gibi istiftah da denir. Yani namazın girişi dahi denir. Teveccüh, yani Şafii mezhebinde alimlerin e, sünnet olarak Peygamberimizden e, amel ettikleri veccehtu duasını e, dan istiftah itlak edildiği olmuştur. Yani onu da e, istiftah diye adlandırdıkları olmuştur diyor. E, Sübhaneke her, her musalli okur. İster muktadi dahi, yani imama uyan kişi de okur, imam da okur. İmam kıraate başlamış olmadıkça e, imama uyan onu okur. Kıraati gerek cehir ve gerekse ihfa etsin. Yani imamın kıraati ister cehri olsun, ister gizli okusun. E, imama uyan, imam kıraate başlamadıkça onu okur. Sübhaneke'yi. E, demek ki mesbuk, yani imama geç kalan onu sonraya bırakır. Yani kazayı masabaka, yani e, mesela imama uyan, uydu adam ama bir rekat geç kaldı ya da işte secdede yakaladı. E, bu durumlarda Sübhaneke okumayı sonraya bırakır. Ve aleyhisselam imama rükûda yetişen onunla meşgul olarak rükûyu kaçırmaz. Yani e, Sübhaneke okuyacağım diye imamın rükûsunu kaçırmaz. E, Sübhaneke okumayıp derhal rükûya varır. Duayı teveccüh e, ki ayeti kerimedir. Ne namaz başlamadan önce ne başladıktan sonra okumaz. E, Veccehtü duası En'am suresinin yetmiş dokuzuncu ayetidir. İbrahim Aleyhisselam'ın e, dualarındandır. Şafii mezhebi alimleri onu Sübhaneke gibi namazın girişinde okunmasını uygun görmüşlerdir.
Evet. Sübhaneke'nin manası şudur. Allah'ım seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Senin ismini mübarek e, saltanat ve azametini yüceltir. Senden başka e, ilah ol, olmadığını şahit olurum. Senden başka ilah yoktur. Evet, bu anlamda Sübhaneke'yi de okuduk. Onu Veccehtü duasını teheccüd namazlarından senaya zam edilebilir. Yani teheccüddeki Sübhaneke gibi orada okunabilir diyor. Bunun dışında senanın ona takdimidir. Yani Sübhaneke okumak daha öncelikli olmasını uygun görüyor Mehmet Zihni Efendi. Tenzih ile ki onun da meali tevhiddir. Ee, başlanıp yani Sübhaneke ile başlayıp tevhidle hatim olunmuştur. Ee, senayı alallah hususunda e, nut-u selbiye ve sıfat-ı subutiyenin zikrinden, celal ve cemalden ve bütün e, ef, efalde gayeti kemal e, ve terakki hasıl olmuştur ki o da uluhiyet ile infirat, e, ehadiyet ve samadiyet ile ihtisas ve imtiyazdır. Yani e, Sübhaneke okuyarak insan Yüce Allah'ın uluhiyetini, yüceliğini e, onu düşünmüş oluyor ve onu tenzih ediyor. E, Tebareke cümlesi gayri mütesarrif bir, bir fiildir. Cenab-ı Hakk'ın dışında gayrında kimse için zikrolmaz. Yani Allah'tan başka kimseye tebareke denmez. Tebareke kelimesi sadece Allah Teala için kullanılır. Daim ve kesir olan hayır ve bereket demektir ki senin e, Esma-i Hüsnan hayırların bol ve bereketlidir olduğu anlamına gelir. Bu kelimeyi müellif dahi rububiyet manasında e, istimal kullanmıştır. Musalli, namaz kılan istiftahtan sonra teavvuz eder. Yani evzu billahi mineşşeytanirracim der. Evzu billahi mineşşeytanirracim diye şeytanın e, matrudan Cenab-ı Hakk'a iltica eder.
Çünkü huzuru ilahida şeytan matrut, matruttur, tart edilmiştir, kovulmuştur. İkabda seni kendisine e, serik kılmak ister. Gör, yani ceza görmede seni de beraber kılmak ister. Gör, görmezsin. Teavvuz etmekle ona göre Allah'a seni korumak için e, ne yapmış olursun? E, sığınmış, ona Allah'ın yoluna yapışmış olursun. Teavvuz e, kıraat içindir. Bundan dolayı onu imam ve veya münferit olan okur. E, muktedi olan, yani imama uyan kişi okumaz. Yani Euzubillahimineşşeytanirracim imam ya da tek başına namaz kılan söyler ama imama uyan cemaat Euzubillahi söylemez. Çünkü o kıraatın e, bir sünnetidir. Çünkü onun e, kıraatı yoktur. İmama uyan kıraat etmediği için onu söylemez. Mesbuk onu hali infiratta, yani e, imama geç kalan, imam e, imama geç kalıp da geç kaldıklarını kılmakta olan kişi tek kıldığı yerlerde e, ka, e, ka, imamla kılamadıklarını kaza ederken kıyamında senadan sonra evzu okur. İmam Ebu Yusuf e, teavvüz senaya tabidir. Yani e, zikir zikire tabidir. Onu muktedi dahi okur demiştir. Bayram namazlarında İmam Evzu'yu tek, tekbirlerden sonraya bırakır. Zira kıraat tekbirlerden sonradır. Demek ki bayram namazlarında hani namaza girdikten sonra okunan tekbirler var ya, o evzu onlar okunduktan sonra söylenir. Musalli namaz kılan sonra besmele çeker, yani Bismillahirrahmanirrahim der. Besmele dahi e, evzu gibi kıraat içindir. Kıraatın bir e, e, sünneti, bir gereğidir. Bunun ondan farkı şudur ki evzu kıraattan evvel yalnız ilk rekatte söylenir. E, besmele ise her rekatte ve ancak Fatiha'dan önce olur. Fatiha ile sure arasında besmele e, sünnet değildir. Mesnun olmaz diyor Hanefi alimler. Bir salavat-ı mendubenin, yani mendup olan namazların üçüncü rekatleri dahi e, Şefin iptidası olmak itibariyle yani e, çift rekatların başı olmak üzere ilk rekat sayılır. Yani onda da sena, sübhaneke anlamında, e, euzu anlamında e, onlar da ilk rekat sayılır. Sure e, yani nafile namazları da kılanlar e, dört rekatlık nafile kılıyorsa üçüncü rekata kalktıklarında euzu söylerler. Sure için dahi tesmiye yani Bismillah e, ederse mekruh dahi olmaz. Sure e, kaydı ayat için tesmiye olunmayan olun, okumanın kerahatini ifade eder. Yani e, besmele sure başında çekilirse e, buna bir şey denmez ama e, sure başı değilse besmele çekilmez diyor Mehmet Zihni Efendi. E, bu konuda namazın ef'al-i salatın, namazın fiillerinin terkibi konusunda, ef'al-i salatın terkibi konusunda sohbetimiz e, bu, devam edecek. Başka bir sohbette buluşma umuduyla.